Merhaba arkadaşlar, kırk dokuzuncu hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Hepinize kırk dokuzuncu haftadan bol şans dileğiyle programımıza başlıyoruz. Kıymetli spor severler, kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hemen kırk sekizinci haftaya kısa bir dönecek olursak kırk sekiz kırk sekizinci haftada on beş maçın onunu yakaladık. Ama burada üç tane maç var ki çok önemli. Ee, Sturm Graz O D S maçını banko verdik. Sürprizdi, çok sürprizdi. Coritiba Juventus maçında ikinci tercihte sıfırı verdik. Bir de Lillestrøm Viking maçında Viking'in ikisini verdik ki üç tane çok sürpriz, önemli sürprizlerdi. Ee, şöyle baktığımızda Fluminense'yi banko bir verdik. Molde Tromsø maçını banko bir verdik. Rosenborg maçını banko bir verdik. Arkadaşlar e, Bodo Glimt maçını banko bir verdik. E, Mjällby Häcken maçını banko iki verdik. E, Coritiba Juventus maçını bir sıfır oynamıştık. Bragantino A O E maçını e, banko bir verdik. Arayanlar sürprizle arayabilir dedik. Hemen kırk dokuzuncu haftaya geçiyoruz arkadaşlar. kırk dokuzuncu hafta gerçekten olağanüstü zor ama şunu söyleyeyim. Ben keşke Spor Toto'nun her haftası böyle olsa. Çünkü çok güzel paralar veriyor. Geçen hafta da öyle verdi. Ondan önceki haftada, bu hafta da olağanüstü paralar verecek. Hemen söyleyeyim, kırk dokuzuncu haftada Spor Toto'da derece yapmak samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. O kadar zor maçlar koymuşlar ki işte Danimarka, İsveç, Norveç liglerinden oluşan e, Danimarka Ligi yeni başladı. Hemen e, kırk dokuzuncu haftanın değerlendirmesine geçiyorum kıymetli spor severler. Değerli arkadaşlar, kanalımıza gösterdiğiniz ilgiye bir kez daha teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Biz sizle büyüyeceğiz. Ve e, hemen Spor Toto sıralamasına göre gidiyorum arkadaşlar. Birinci maçtan başlayarak. Lyngby Silkeborg maçında Lyngby e, Danimarka Ligi'nde yeni çıkan bir takım. E, Silkeborg daha eski bir takım. Zor bir maç. Bu hafta olağanüstü sürprizler olacağı için hemen ilk maçtan da size sürprizle başlıyorum. Lyngby Silkeborg maçında birinci tercihte biri, ikinci tercihte beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, ikinci maçta Viborg Aalborg maçında, bu maçta çok zor bir maç. Çok çekişmeli geçecek bir maç. İki tarafta e, iyi. Ben burada tarafların beraberliği bozacağına inanmıyorum. Onun için burada e, beraberliği Tüm spor severlere öneriyorum kıymetli spor severler. Üçüncü maçta Kopenhag Ligi'nin şey Kopenhag Horsens maçında Danimarka Ligi'nin e, şampiyonu, her yıl şampiyonluğu oynayan bir takım. Rakip e, ile kıyasladığında Kopenhag çok favori. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, burada iki maç var ki Kopenhag Horsens, bir de Viking Christian maçı var. Bu iki maçtan birini bozacaklar, göreceksiniz. Ama hangi maç bozulur onu bilmiyorum. Ama tabii ki büyük küçük kuponlara Kopenhag'ın birini öneriyorum ama sürpriz arayanlar burada arkadaşlar ee, sıfırla da deneyebilirler, iki ile de deneyebilirler. Devam ediyoruz arkadaşlar Danimarka Ligi ile. Brøndby Aarhus maçına geldiğimizde arkadaşlar Brøndby de çok iyi, Danimarka'nın iyi takımlarından. Ama ben burada da sürpriz arayacağım. Bu hafta çok sürprizli bir e, kuponla karşı karşıya olacağız. Onun için ben de e, sürpriz arıyorum. Brøndby Aarhus maçında arkadaşlar birinci tercihte sıfır, ikinci tercihte Aarhus'un ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Arkadaşlar beşinci maçta devam ediyoruz. A I K Solna Kalmar maçı. İki takım da iyi ama burada e, ne oynayacağım diyorsanız e, ben birinci tercihte A I K Solna'yı, ikinci tercihte de Kalmar'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Özellikle Kalmar'ın ikisini burada sürprizden öneriyorum kıymetli spor severler. Yine Göteborg Mjällby maçıyla devam ediyoruz. Göteborg içeride iyi oynayan bir takım. Mjällby'de deplasmanlarda kapanan bir takım. Ee, zor bir maç. Ne olur derseniz bence öncelikle bu maçta beraberliğin ağırlık bir ihtimal olacağını düşünüyorum. Çok sürpriz arayanlar Mjällby'nin ikisini. Ha burada Göteborg kazanabilir mi? Kazanabilir. Arkadaşlar şunu söylüyorum. Çok sürpriz bir hafta olacağı için favori maçları vermiyorum. Yani siz Göteborg'u tutuyorsanız oynayın. Yani biz bu hafta çok sürpriz geleceği için hep sürpriz kupon veriyorum. Ya diyeceksin ki tamamı mı sürpriz gelir bu hafta, bütün maçlardan korktuğum için çok sürpriz veriyorum. Göteborg Mjällby maçının birinci tercihte sıfır, ikinci tercihte iki veriyorum. Göteborg'u denemek isteyenler de oynayabilirler arkadaşlar. Kıymetli spor severler, lütfen bize destek olun. Kanalımızı destekleyin. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hammarby Elfsborg maçıyla devam ediyoruz. Zor bir maç.
Yani ne oynayacağız dersen burada da e, Hammer iyi bir takım. Rakibi de iyi bir takım. Ama ben burada arkadaşlar e, kapatmanızı öneriyorum. Ama bana ne, buranın kapanmasını öneriyorum ama bana sorarsan ben sıfır iki tercihini burada tüm spor severlere öneriyorum. Sirius Degerfors maçıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yani Sirius daha iyi bir takım Degerfors'a baktığımızda ama burada ben birinci tercihte Sirius'un birini, sürpriz arayanlara da ikinci tercihte de sıfırı tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, Jerry Sandefjord maçına geldiğimizde ee, zor maç arkadaşlar. İki takım da çok birbirine denk. Ne olur? Bir olur, iki olur, sıfır olur. Burada üçlü oynanması gereken bir yer. Ama bana e, ne diyorsanız, ne oynayalım diyorsanız beraberliği öncelikle öneririm. Sonra da ikiyi öneririm. Bir oynamak isteyenler de bir oynar. Ben burayı öncelikle beraberlik ağırlıklı biteceğine inanıyorum. Kıymetli spor severler, devam ediyoruz. Kamaratane Bodo Glimt maçına baktığımızda, iki takıma baktığımızda Bodo Glimt daha iyi bir takım. Ee, ben Bodo Glimt'in kazanacağına inanıyorum. Benim ilk tercihte Bodo Glimt'i tüm spor severlere iki olarak öneriyorum. Büyük oynayan kuponlarda da sıfırı almak isteyenler alabilir. Sıfır ihtimali de bir sürprizden gözüküyor. Ama ben ee, şöyle baktığımda Bodo Glimt'i tüm spor severlere kazanacağına inandığım için öneriyorum. Ama sıfır tercihini de büyük kuponlarda koyabilirler. Molde Haugesund maçına geldiğimizde arkadaşlar, e, Molde lider. Çok iyi bir takım. Ama şunu söyleyeyim. Ben öncelikle küçük kuponlara Molde'nin birini öneririm. Ama gelin burada bir sürpriz arayın. Sıfırı kuponlarınıza ekleyin. Sonra da üzülmeyin. Ben burada sürpriz arayacağım arkadaşlar. Bu hafta olağanüstü ters gelecek bir hafta. Onun için çok sürpriz oynuyorum. Molde maçında da sürpriz arayacağım ama Molde'nin ilk tercihte biri, büyük kuponlarda da sıfırı tüm spor severlere öneririm. Kıymetli spor severler, O D S Lillestrøm maçına baktığımızda Çok e, dengeli bir maç geçecek. İki takım da iyi. İki takım da iyi mücadeleci bir takım. Ben burada tüm spor severlere beraberliği öncelikle öneriyorum. Sonra neyi öneriyorum dersen, ben birinci tercihte beraberlik ama ikinci tercihte Lillestrøm'un ikisini öneririm kıymetli spor severler. Değerli arkadaşlar, program arasında da söylüyoruz. Biz oranlar üzerinden yaptığımız için bu Norveç, İsveç, Danimarka liglerinde olumlu sonuçlar alıyoruz. Sürprizleri çıkarıyoruz. Onun için lütfen daha geniş kitlelere ulaşmamız için kanalımızı destekleyin. Bize abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Odense Lillestrøm maçında ilk tercihte sıfır, ikinci tercihte iki vermiştik. Silkeborg Vålerenga maçına geldiğimizde arkadaşlar, ben burada tüm spor severlere öncelikle tabii ki burada Silkeborg e, favori gözüküyor ama ben Vålerenga'nın ikisini ilk tercihte tüm spor severlere öneriyorum. Bir oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Ben burada sürpriz taraftayım. Vålerenga'nın ikisini öneriyorum ama ikinci tercihte büyük kuponlarda biri de eklerseniz sevinirim. Kıymetli spor severler, Tromsø Strømsgodset maçına geldiğimizde gerçekten zor bir maç. Ama ben burada ben burada kıymetli spor severler yine sürprizdeyim. Yani çok sürpriz oynuyorum bu hafta. Eğer bizim bu tercih ettiğimiz sistem gelirse bize devreder. Bizi takip edenlere devreder. Tromsø Strømsgodset maçını öncelikle ilk tercihte tüm spor severlere beraberlikte veriyorum. Sonra Strømsgodset'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Viking Kristiansund maçına geldiğimizde Viking çok favori, rakibi çok kötü. Sürpriz olur mu? Bu liglerde ben her an sürpriz bekleyebilirim ama küçük kuponlara ilk tercihte Viking'in birini, sürpriz arayanlara da sıfırı eklemelerini öneririm. Kıymetli spor severler, bir haftanın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Lütfen bizi destekleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Hemen topluyorum. Şöyle bir genel toplama yapacak olursak, ben sürpriz olacak maçlar, arayacağınız maçları özellikle Kopenhag Horsens Viking Kristian maçından birini bozabilirler. Molde maçını bozabilirler. Buralara özellikle dikkat edin. Bir de Jerry maçına dikkat edin. Bu maçlarda sürpriz olabilir. Ee, şöyle baktığımda genelde çok sürprizli bir kupon verdim. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah on beşi yakalarsınız. Göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftada buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.